Aile dizimini konuşacağız. Köklerimizden gelen hatıraları mı yaşıyoruz? Neyi yaşıyoruz biz?
Oradaki acıyı değiştirmek için burada bir şeyler yaratmaya çalışıyoruz.
Kadınlarda genelde anne, erkeklerde baba tarafı mı daha çok etkili oluyor hayatımızda?
Aynı insana çekiliyorsak, aynı iş engellerine takılıyorsak, aynı hastalıklardan muzdarip oluyorsak,
Affetmek diye bir şey var ya,
affedersek sınır koyamayacağımızdan çok korkuyoruz.
ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ve bunu inanın düşünüyorum. Canım kendime hoş geldiniz efendim. Bugün yine çok kıymetli bir konuğumuz var. Kendisiyle özellikle sizin çok istediğiniz bir konuyu, aile dizimini konuşacağız. En doğru insan olduğunu düşündüğümüz için de sevgili Saba Deniz Uzun'u davet ettik. Eğitmen, yazar diyoruz. Doğru mudur sizin için?
Evet.
Tamam, peki. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şeref verdiniz. Bunu söylemem lazım mutlaka size.
Çok teşekkür ederim.
Aile dizimi dedim ama aslında aile dizimi mi demem lazım ya da ya da başka bir şekilde mi anlamlandırmam lazım, söylemem lazım, çok da fazla bilmiyorum ama işte ailemizden gelen, atalarımızdan gelen e, neleri, anıları mı yaşıyoruz ya da ailemizin köklerimizden gelen e, hatıraları mı yaşıyoruz? Neyi yaşıyoruz biz bir şey yaşadığımızda, bir sıkıntı yaşadığımızda ya da anlamlandıramadığımız bir olay yaşadığımızda aslında geri dönüp atalarımıza mı bakmamız gerekiyor sizce?
Bence evet.
Hah, peki.
Bence kesinlikle atalarımıza bakmamız gerekiyor. Anlamlandıramadığımız demekten öte tekrar eden döngülerimiz varsa, elimizden gelen her şeyi yaptığımız halde, her seferinde daha iyi yaptığımız halde, örneğin aynı insana çekiliyorsak, aynı iş engellerine takılıyorsak, aynı hastalıklardan muzdarip oluyorsak, yani tekrar eden herhangi bir döngümüz varsa sisteme bakıyoruz.
Daha doğru. Hı hı. Hı hı.
Çünkü ben her şeyi yapıyorum, zihnimle, aklım yerindeyken elimden geleni sergiliyorum, rağmen tekrar tekrar aynı yere geri dönüyorum.
Hı.
Dolayısıyla bu sistemik bir şeydir diye düşünebiliyoruz ve o sistemdeki akışı gözden geçiriyoruz.
Peki mesela e, aslında ilk sormam gereken soru şu muydu? Aile dizimi ta- tam olarak nedir diye mi sorsam? Öyle sorayım, sonrasında da şunu soracağım çünkü size. Mesela kadınlarda genelde anne tarafı mı işte ya da erkeklerde baba tarafı mı daha çok böyle e, hatıralarıyla ya da işte travmaları mı demem lazım, onu da çok da fazla bilmiyorum ama e, etkili oluyor hayatımızda.
Aile dizimi sistemik aktarımları inceleyen bir ekol aslında ve ben hakikaten çok seviyorum.
Hı hı.
Çok uzun yıllardır bu camianın içindeyim. Her şeye girdim çıktım, buradan çıkamadım. <laughs> Çıkamıyorum, içine alıyor.
Öyle mi? Böyle hep her girdiğinizde yeni bir şey öğreniyorsunuz gibi bir durum mudur yoksa bir şeyleri, yeni yeni bir şeyleri mi farkına varıyorsunuz?
Çok seviyorum, keşfetmeyi merak ediyorum.
Ha, o da buradan. Ha, öyle mi? Ha, tamam.
E, kendim de çok seviyorum, merak ediyorum. Fakat burası beni çok derin bir yerden içeri çekiyor.
Hı.
Ya sistemde o devam eden matrixleri görmek, nasıl tekrar tekrar e, içine düşüyoruz, bunu fark etmek ve oradan çıkmak sanki benim için böyle bir matrixin içinden çık- çıkılan bir oyun gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ve hakikaten keyif alarak yapıyorum ve inceliyorum da. E, aile dizimi tam olarak işte sistemimizden bize bugüne aktarılan acılardan ayrışıp yönümüzü, yüzümüzü yaşama dönebilmek için hazırlanmış çalışmalardır.
Hı hı.
E, biz genel olarak yüzümüzü yaşama döndüğümüzü zannederiz.
Hı hı.
Ama sistemde, sistemin içinde olup aidiyet hakkını kaybetmiş ya da gerekli özen gösterilmemiş, dışlanmış birileri varsa genel olarak biz onun dahil olmasını istediğimiz için görevini üstlenebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı. Görevini üstleniyoruz derken mesela ne gibi görevlerini üstleniyoruz? Bunlar hep anne babalarımızdan mı bahsediyoruz ya da daha daha büyüklerden mi bahsediyoruz aslında?
Biz aslında annemizin ve babamızın sevgisini, bakımını almak isteriz.
Tabii ki çok kesinlikle.
Onlara ait olmak, olduğumuzu hissetmek isteriz. Biz sistemde bize bir yer verilmiştir, oraya aitiz.
Hı hı.
Fakat şimdi annemiz de aslında dikkatini bize veremiyordur. Çok güzel bakım verebilir. Bakımdan bahsetmiyorum ben. Nerede kesintiye uğramışsa sevgi, kişi aslında o kesintiye uğrayan yerden kolay kolay çıkamaz.
Hı hı. Ha, öyle mi?
Evet Burcan, mesela.
Orası genelde ne oluyor? Ben çok kusura bakmayın. Ben böyle sürekli kesiyor gibi olacağım size ama orası mesela genelde ne oluyor? Sizin çünkü videolarınızı izle, izledim ben. Bir tanesinde şey diyorsunuz. Bu konuyla belki hiçbir alakası olmasa da şey diyorsunuz. Eğer işte sorumluluk sahibi olan birisini isterseniz siz birinci çocukları tercih edin diyorsunuz. Mesela işte eşi olarak da işe alacaksanız da yine aynı şekilde. Hani şey midir mesela, birinci çocuk varken ikinci çocuk gelir hayatına ve annenin bir anda işte önem sırası değişir ve o yüzden mi bir eksik kalma oluyor? Öyle bir şeyden mi bahsediyorsunuz?
E bu
Yoksa hayatta gerçekleşen farklı olaylarda aslında annenin o dikkatini dağıtmak mı? Dağıtmak mı diyeyim? Dağıtabiliyor mu?
Şimdi annenin dikkatini her şey dağıtabilir.
Hmm, doğru. Koca da dağıtabilir.
Ee, yani eşi dağıtabilir, evdeki maddi sıkıntılar dağıtabilir ama sistemi de çok fazla dağıtabilir.
Aynen. Hı hı. Hı hı.
Örneğin annenin çok fazla aldırılmış, düşmüş, ölmüş kardeşi vardır.
Hı hı.
Orada büyük bir acı vardır ve onun yası tutulmamıştır.
Hı hı.
Ve onun annenin annesi de, hepimiz annemizin dikkatini almak istiyoruz öncelikli olarak.
Evet.
Aslında annenin annesi de dikkatini kardeşlerine vermiştir.
Hı
Yani o ölen kardeşlerin yasını tutuyordur, acısını çekiyordur, anne olarak kendini yetersiz hissediyordur ve ölenlerle o kadar meşguldür ki yaşayan çocuğu görememiştir.
hı. Hı hı.
Dolayısıyla anne de kendini göstermek için annenin dikkatinin olduğu yere yoğunlaşır.
Hı
Yani ne der?
hı.
Anne demek ki senin dikkatin o çocuklarda, ben de onlar gibi olmalıyım. Örneğin ölü gibi olmalıyım.
Hı.
Ya da onların acısını bastırmak için Sana bir şekilde daha fazla vermeliyim.
Aa.
Sana daha çok emek vermeliyim, emek etmeliyim, dikkatini kendi üzerime çekmeliyim diyor anne ama anne bununla meşgulken, annesinin sevgisini fark etmeden almaya çalışıyorken, ben de buradayım demeye çalışıyorken çocuk ister istemez mağdur kalır.
Çok ilginç. Hı hı. Hı hı.
Annenin yüzü oraya dönüktür.
Hı hı.
Örneğin anneannenin yüzü işte o kayıplarına dönüktür. E çocuk da annenin dikkatini çekmek için aslında anneyi almak istediği için bilinç dışında her zaman biliyordur Burcu Hanım. Der ki evet annem onların yerine geçmeye çalışıyor. O zaman o rolü ben alayım. Örneğin derin bir depresyona girer.
Hı hı.
İşte anneannenin rolünü alır ya da çocukların rolünü alır.
Aa.
Dikkat çekmek ister.
Hı hı.
Onların yerini doldurmak ister. Onların yapmadıklarını yapar. Doldurarak aslında ihtiyacını karşılamaya çalışır.
Hı hı.
Şimdi genel olarak bize hep şunu soruyorlar. Benim ne günahım var? Ki bu Kur'an-ı Kerim'de de çok net hiçbir işte kimse kimsenin günahını alamaz diye net söylenmiştir. Rağmen bunun günahla hiç alakası yok Burcu Hanım.
Hı hı.
Biz istiyoruz fark etmeden bilinç dışında. Ve çok insani bir istek.
Nasıl?
Çünkü annemin babamın dikkati başka bir yerde ka- kayboldu, yok oldu ve ben onların dikkatine ihtiyaç duyuyorum.
Hı hı.
Çünkü bakım alacağım, sevgi alacağım ki hayatta kalacağım.
Hı hı.
Şimdi Hellinger diyor ki aile diziminde, şimdi de burada anda var olmak ve olana evet diyebilmek ve kör sevgiden saygıya yönlenmek. Şimdi biz saygı duyarsak, siz de kendi hayatınıza dikkat etmişsinizdir. Saygı duyduğum insanı daha uzun vadeli sevebiliyorum ben. Hatta sonuna kadar sevebiliyorum ama saygıyımı kaybettiğimde aslında sevgi orada yok oluyor.
Evet, kesin. Hı hı, kesin.
Şimdi normalde de biz saygımızı nasıl kaybediyoruz? Örneğin anneannemize çok acıyoruz. Diyelim ki ya da dedemize çok acıyoruz. İşte savaşta herkes onlara tecavüz etmiş. Şimdi biz onlara saygı duymak yerine ah zavallım diyoruz.
Hı hı.
Bir taraftan küçültüyoruz, acıyoruz, üzülüyoruz.
Acıma duygusu daha fazla.
Onlara yardım etmeye çalışıyoruz. O güne bir şey yapamadığımızda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bütün hayatımızı örneğin mesleki olarak işte tecavüze uğramış kadınlar üzerine kurmaya çalışıyoruz.
Hı.
Yani bilinç dışında bir yerlerde evet tercihler yapıyoruz bir şekilde.
Tercihler yapıyoruz ister istemez.
Oradaki acıyı değiştirmek için burada bir şeyler yaratmaya çalışıyoruz. Oradaki eksikliği tamamlamaya çalışıyoruz ki aslında bütün amacımız sıra bize gelsin.
Hı.
Bilinç dışında bir şekilde sıra bize gelsin ve çok haklı bir amaç diye düşünüyorum ben. Yani herkes için, hepimiz istiyoruz bunu.
Kesinlikle.
Ama yanlış olan şu ki e, o hikaye yaşandı ve olduğu haliyle bitti.
Hı hı.
Tamamlanamadı. Bir de zihnimizin şöyle bir özelliği var biliyorsunuz, İlla tamamlamak isteriz.
Evet.
İşte biri bizimle çok güzel görüşüyordur, görüşmeyi keser. Sevgilim arıyordur, işte bir şekilde keser.
Hı hı.
Şimdi takar bizim zihnimiz. Neden, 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 neden?
Evet.
Zihin buna taktığında sistemde takılı kalıyor. Dolayısıyla ben şimdi sisteme doğru bakıyorum ama sistemde acı var. Halbuki seçenekler yaşamın içinde.
Yaşama dönemiyorum.
Hı hı.
Oradaki meşguliyetimden dolayı o nedeni bulmaya çalıştığım sürece önüme bakamıyorum.
Önüme bakamıyorum.
Önümde güzel bir ilişki var, ona bakamıyorum.
Hı hı.
Örneğin anneannem aldatılmış, babaannem aldatılmış.
Hı hı.
Şimdi ben onun acısıyla birlikteyim. Özellikle bakım verme konusundan gittik ya. Örneğin ben küçükken hem annemle hem babaannemlerle birlikteydim.
Hı hı. Ben de.
Ve ikili bir bakım sistemi vardı bizim evde. Ve babaannem, dedem beni çok seviyordu ama dedem çok zor bir adamdı. Ben babaanneme vefa borcumu ödemek için dedem gibi adamları çektim hayatıma uzun süre. Acı veren, sıkıntı yaşatan, dedem gibi kumar oynayabilen, bağımlılıkları olan, her tür bağımlılığı olan, bütün batağa saplanan, içimdeki his şu: babaanne sen bana çok baktın ve acı çekiyordun, ben de seni yalnız bırakmayacağım.
Anladım. Ama insan buna o şekilde bakmıyor. Şimdi daha doğrusu şöyle bir şey. Allah'tan sizler varsınız, işte bizler varız. Bu yayınları yapıyoruz, insanlara anlatmaya çalış-, çalışıyoruz ki özellikle ben kendi hayatımda da bunları yaşadığım için elimden geldiğince, e, çevremdeki insanlara faydam olsun diye aslında bu işi yapmayı tercih ediyorum. E, işte sizin gibi uzmanlarla bu konuları konuşup işte bir şeylerin s-, sebeplerini bulmalarına yardımcı olmaya çalışıyorum. Çünkü ben de sizin söylediğiniz gibi, bilmiyorum tabii ki belki benim kadar uzun zaman harcamamışsınızdır ama ben o, e, kötü giden dönem mi diyeyim, işte öğrendiğim dönem mi diyeyim, bir şeyleri öğrendiğim, bir şeyleri fark ettiğim dönem benim yirmi yıl sürdü. yirmi yıl çok değerli insan hayatında. Şimdi genç kızlar falan, çevremdeki insanlar bu kayıpları yaşamasın istiyorum. Hemen bir şey yaşadıklarında, hayatlarında bir terslik olduğunu fark ettiklerinde onun ne olduğunu bulabilsinler istiyorum. Sizin dediğiniz gibi geçmişe dönüp o kadar tanıdık geldi ki söylediğiniz şey, çünkü gerçekten aynen kafanızı çevirip <laughs> arkanıza doğru baktınız. Kendimi gördüm. Çünkü ben de arkama dönüp bakıp kaldığım beş yıllar, on yıllarım var hayatımda. İnanılmaz bir şey. Ya bugün bana <laughs> birisi dese ki bana beş yılını verir misin, on yılını verir misin? Hayatta vermem mesela. Çok kıymetli benim için zamanım ve enerjim de yine aynı şekilde. O yüzden de istiyorum ki insanlar işte bunların farkındalığına varsınlar ve işte farz edelim ki aile dizimiyle çözümü bulacaklar. Ya da işte biz sizinle başka bölümler de yapalım istiyoruz. Konuları konuşacağız tabii ki ama işte karmaya takılıp kalmasınlar. Ya da işte nedir sıkıntıları? Ya da şöyle bir şey, bu da sorularımdan bir tanesiydi. Kusura bakmayın, ben de uzun, çok uzun konuşuyorum. Ama mesela sorularımdan bir tanesiydi. Aile dizimi sırasında bir şeyin farkına vardığınız, vardırdığınız zaman size danışanlara mesela affetmek diye bir şey var ya, kullanıyor musunuz affetme yöntemini?
Ben affetmeyi hiç sevmiyorum Burcu Hanım.
Ha, onu soracaktım size. Öyle bir yöntem var ya, ben orada takılıp kaldığım ve bo- boş zaman harcadığım bir dönem vardı mesela. Bizi izleyenler için de iyi, çok doğru bir konuk olduğunuzu düşünüyorum o anlamda. Çünkü bana demişlerdi ki babanı affet, anneni affet. Abi ben, abi derken <laughs> yanlış anlamayın, kendimle konuşuyorum. Yani ben şu an mesela gidip annemle konuşup ona seni affettim demek istemiyorum. Ya da babama da aynı şekilde seni affettim falan. Sonra bana dediler ki illa karşılıklı söylemene gerek yok affettim. Uzaktan da söyleyebilirsin affettim diye. E dedim ama hiçbir işe yaramadı. <laughs> Yani çok, sakın o tuzağa düşmeyin.
Yaramadı. Tam bu, tam bu, tam bu. Evet.
Çok, ve ben hep şey diye düşündüm. Ve bu affettim, tamam affettim dedikten sonra da hayatımın iyileşmesini <laughs> bekledim. Ama hiçbir şey iyileşmedi ve hiçbir şey değişmedi. Ya dedim acaba içten mi affettim demedim. Hadi bir daha söyleyeyim falan. Konsantre olayım işte ne bileyim. Beyaz ışık girsin ayağımdan çıksın falan. Neyse kalbimde ışığı <laughs> patlatayım falan. Neyse yani işte o ana o işte e, o ana döneyim gideyim en kızgın olduğum ana gideyim babamı karşıma alayım hayalimde ya da annemi karşıma alayım hayalimde. İşte söyleyeyim affettim seni, affediyorum seni, affediyorum, affediyorum. <laughs> Defalarca yaptım. Hiçbir işe yaramıyor. Ben yapan birisi olarak söyleyeyim size. Ne yapılması lazım?
Burcu Hanım, ben çok dürüstçe söyleyeceğim.
Buyurun.
Arzu ederse kesebilir arkadaşlar burayı da.
<laughs> Yok hayır.
E, o kadar çok severek geldim ki burayı. Yani bu samimi fikrimi paylaşmak istiyorum.
Teşekkür ederim, çok mersi.
Çünkü sizin hikayenizi ben de dinledim ve bana çok çekici geldi.
Aha.
Çünkü çok benzer yerleri var hikayemizin.
Evet, siz söyleyince kendimi çok yakın hissettim size.
Ya, o kadar yakın hissederek geldim ki uzun zamandır hani bir şey yapmak beni zorluyordu. Böyle beşer onar adım koşarak geldim.
Aa, ne tatlısınız, sağ olun.
Çünkü hani bu yürek, bu karma konusunda da belki yine konuşuruz. Ee, böyle yürek yüreğe dokunuyor.
Lütfen.
O karmik düzenin içinde benzer yerlerde olduğumuzu hissediyorum.
Teşekkür ederim, çok mersi.
Bu arada benimki de çok uzun yıllar sürdü ve tam sizin açıkladığınız gibi arkadaşlarıma söylemek istiyorum. Benim de bu tarafta adanmış bir hayatım var. Çok şiddetle büyümüş bir çocuğum ben de.
Hı hı.
Şiddet döngüsünün içinden <laughs> gelmiş, baba şiddetine maruz kalmış, annesine hiçbir şey yapmadığı, pasif durduğu için çok e, kızmış, kızgın olmuş, iki tarafa bölünmüş bir çocuğum. Dolayısıyla şu anda hakikaten e, o kadar kıymetli ki benim vaktim. Neye harcayacağım o kadar kıymetli ki ve bir farkındalık çok yüksek yerlere götürebiliyor insanı.
Hı hı.
Ama bu farkındalık affetmeyle gelmez bir kere.
Hı hı.
Şimdi affediyorum dediğimdeki farkındalık farkındalık değil. Saygı da değil. Az önce saygıdan konuştuk ya.
Hı hı.
Şimdi affetmek için senin gerçekten çok ciddi bir şekilde tek başına haksızlığa uğramış olman gerekiyor.
Hı hı.
Ve onlardan daha büyük bir yerde olman gerekiyor.
Hı hı.
Tek günahsız olman gerekiyor. Şimdi bu mümkün değil çünkü ben sisteme baktığımda kalbim o kadar çok açılıyor ki Burcu Hanım.
Hı hı.
O kadar çok açılıyor ki benim de yirmi iki yaşında bir kızım var, durmadan şöyle diyor.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Anne, dedemi nasıl bu kadar affedebildin falan diyor.
Aa, hı.
Sürekli bunu soruyor. İşte nasıl yaptın bunu? Onu çok seviyorum. Hani sevdiğimi görüyor. Seviyorum dediğimde şaşkınlıkla karşılıyor bunu ama e ben çünkü onun kurbanların kurbanları silsilesinin parçası olduğunu gördüm.
Hı hı. Hı hı. Hı
Yani dolayısıyla yüreğim açıldı. Yüreğimin açılması için az önce sorduğumuz o zihinsel şey var ya, hani neden, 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 neden sorularının cevabını gördüm. En yaralı yerini gördüm, o kontrol edemediği yeri gördüm.
Hı hı.
Yani kontrolsüz öfkesinin hani altında yatan şey ve onu da kontrol edememesi ve neyin olduğundan da haberdar olmaması. Bir şeyde boğuşuyor, bir şeyde debeleniyor, arkadan korkunç bir suçluluk yaşıyor.
Hı.
Hani bu böyle suçluluk, ben hep şey söylerim. Suç mu suçluluk doğurur, suçluluk mu suçu doğurur?
Hı hı.
Bana göre suçluluk suçu doğurur.
Öyle midir?
Suçluluk hissettikçe kafaya takarız, daha kaygılı, kendimize daha öfkeli oluruz. İster istemez oradan bir öz şefkat olmadığı için kendine öz şefkat veremeyen kişi diğerine hiç şefkat veremez.
Hı hı.
Bu paket daha çok büyür, daha saldırgan oluruz.
Hı hı.
Dolayısıyla yani böyle hamsterın fasit dairenin içinde dönmesi gibi bir şey.
Hı. Peki ben size soracaktım aslında. Ee, sizin peki e, özellikle bu aile dizimiyle tanışmanız ya da böyle bir ihtiyaçtan mıdır diye soracaktım. Herhalde öyle bir şey oldu.
Babamla. Babamla oldu benim de.
Peki. Ee, ben hemen o zaman size şunu soracağım. Ee, ben bunu da işte çok, beni de biliyorsanız kendimce e, iyileşmeye çalışıyorum. Hala da çalışıyorum. İyileşmeye çalışıyorum demeyeyim ama iyileşiyorum diyeyim, çalışıyorum diyeyim. Ama siz şimdi konuşurken yine bunu fark ediyorum. Ben ne kadar hala iyileşiyorum diyorum. Nerede iyileşmediğimi de söyleyeyim. Açık yüreklilikle söylüyorum. Bugün anneme ya da babama bir şey olursa sağlıklarına ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ve bunu inanın düşünüyorum. Diyorum ki sen eğer gerçekten iyileştiysen, iyileştiğini iddia ediyorsun. Annenin babanın sana ihtiyacı olduğu bir an olursa nasıl reaksiyon göstereceksin? İnanın bilmiyorum. İyileştiysem koşup gidip yardım mı etmeliyim? İyileştiysem yokmuş gibi davranmalı mıyım? Hangisi?
Bunlar çok etiketli değil mi? Bunların hepsi bir kere iyileşmek hani cümlesi bile çok ağır değil mi?
Evet, çok etiketli. Öyle mi?
Hasta değilsiniz, buraya kadar gelmişsiniz.
Aa, bravo, doğru.
Hani yani bilinç onun iyi hissetme hali.
İyileşmek derken iyi, ha, iyi hissetme halinden bahsediyorum. Hı.
Burada da iyi hissetme halinde bu kadar çok acı çekmiş bir çocuk.
Hı hı.
Yani affetmeye tekrar dönersek biz zaten bazen çoğu zaman da affedersek sınır koyamayacağımızdan çok korkuyoruz. Tam şimdiki sorunuzun cevabı.
Evet, sadece onlara karşı değil, çevremizdeki insanlara da karşı değil mi?
Yani evet, evet tabii tabii herkese karşı.
Tamam. Sınır koymayı öğrenmek gibi bir şey. Aynen.
Şimdi biz sınır, aslında biz sınır koymayı bilmediğimiz için katı bir yerde durup affetmedim ben onu deyip aslında e, ben geride durmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle bir acıları olursa eğer affedersem gitmek zorunda kalabilirim gibi örneğin.
Hı hı.
Fakat bu böyle bir şey değil. Bunu siz yaşadınız, sizin için çok ağır oldu ve siz bugün onun hepsinin içinde hayatta kalmayı başardınız.
Hı hı.
Ve bu bence çok gurur verici. İnsanlar çok yan yola sapıyor ister istemez. Ciddi bağımlılıklarla sınanıyorlar. Yani her tür bağımlılık yaratabiliyorlar. Dolayısıyla güçlü bir kadın var ve hayatta kaldı. Yapabildiği en büyük şey o. Zaten anneniz de hayatta kalmıştı. Yapabildiği en büyük şey oydu.
Hı hı.
Ve size yapabildiği belki de şuydu sadece.
Hiç kimse gidemezken hayatta bir yerlerden gidebilmenizin anahtarını vermek. O gidebilmeyi gösterdi.
Hmm, olabilir.
Ben şuna baktım. Yani siz, şunu hiç sevmiyorum Burcu Hanım. Herkesin kendine ait bir anahtarı vardır.
Hı hı.
Klişe sözler, klişe yöntemler değil. Burcu kim? Yüreği ne kadarını taşıyabilir şu anda?
Hı hı.
Şu anda onu kaldırabileceği ne? Sınırları ne? Ve o kadarıyla ona gitmek. Çünkü insanın kendine şefkat vermesi, tekrar söylüyorum, hayata açılmasının en önemli kapısı.
Hı hı.
Senin kendine şefkat verebilmen için de gördüğüm şuydu. Benim oralardan çıkmam affetmek falan değil. Sadece şunun oldu. Sen bu hikayenin içinde nasıl bir hizmet aldın? Hangi erdemleri geliştirdin kendine?
Nedir kendinizde?
Baktım örneğin mesela annem gitse böyle, ben babam giden bir adam benim.
Hı hı.
Gidebilen bir adam. Bizi terk etmese de kafası esince iş yapacağım diye gidebilen.
Benimki de. Tabii tabii.
Sonra şunu anladım. Adam o kadar şiddet dolu ki regüle olup bizim yanımızda kalırsa daha fazla zarar verecek diye o harekete ihtiyacı var.
Hı hı.
Hareket ediyor ki gidiyor. Şimdi annem kaldı. Şimdi babam bana gidebilmeyi öğretti.
Güzel. Kendi alanını yaratmayı belki öyle bir şey mi?
Evet, o bana kendi alanını yaratmayı öğretti. Ama annem de kalarak en zor yerde de gerekirse kalabilmeyi öğretti.
Peki dedeniz ne öğretti?
Dedem beni çok severdi. O bana şımarabilmeyi öğretti.
Hı hı. Aa, güzel.
Onun gibi çapkın adamlara da aşık olmayı öğretti bence.
Hayatın tadıydı bir dönem diyelim.
<laughs> Evet, evet, evet.
<laughs> Tamam.
Bir dönem bizi <laughs> ya
Yani ihtiyaç oldu. Evet evet. İhtiyaç olduğunda güzel, evet, baktığında.
yani macera ruhunu ondan almış olabilirim. Bunların hepsi aslında aile dizimi öyle kapsayıcı ki onu çok seviyorum Burcu Hanım.
Hı hı.
Şimdi mesela bunların hepsinin benim zenginliğim olduğumu fark ettiriyor olduğunu.
Kesin.
Dolayısıyla mesela şiddet, bir gün dedim ki babam gibi olmayacağım derken yıllarım geçmiş bakıyorum. Hani kimseye sert davranmayacağım çünkü çok acıtıyor, çok incitiyor.
Hı hı.
Ben çok acıdım, çok yaralandım diye annemin yaptığı gibi böyle sürekli zayıf halka olmaya çalışıyorum. Sonra bir gün o kadar çok üstüme geliyorlar ki aman boş ver, karmadan vuruyorum, bilmem neden vuruyorum. Kendime züğürt tesellisi veriyorum, affedersiniz.
Hı hı.
Yani işte sakinleş, hani baban gibi olma diyor bilinç dışım aslında. Bir gün tırnaklarımı bir çıkardım. Evet dedim ya, ben babamın kızıyım, bak üstüme çok geliyorsunuz, zarar veriyorsunuz, sabote ediyorsunuz.
Hı hı.
Gerektiğinde şiddet dolu da olabilirim, sınırımı çizebilirim, masaya vurabilirim, hayır diyebilirim.
Hı hı.
Şimdi ben gidip birine onun gibi fiili şiddet uygulamak zorunda değilim ama hakkımı yediklerinde de masaya vurup hayır bu bana fazla geliyor da diyebilirim.
Hı hı.
Çünkü ben babamdan aslında bunu gördüm, masadan kalkabilmeyi de gördüm. Dolayısıyla ben bunu sağlıklı yönde de kullanabilirim. Hiç kolay olmadı, hala da ben muhteşemim falan haddime değil, böyle bir şey yok. Yolculuğun kendini seviyorum ben Burcu Hanım ama hayatta bugün Keyfim yerindeyse, olanla kalabiliyorsam ben okeyim.
Hı hı. Hı hı.
Ben bu kadarını okeyim. Bu dünya düzeninin içinde, bu coğrafyada olanla kalabilip, yanımdakilerin farkında olup onlarla kalabildiğim zaman, onlarla olmak istediğimde çok okeyim ben.
Hmm, güzel, çok güzel söylediniz. Peki aile dizim, dizimi biraz şöyle bir şey. Size danışanlar çerçevesinde soruyorum tabii ki. Bu bir oran var mıdır sizde çok da bilmiyorum ama size danıştıktan sonra işte nasıl diyeyim, sorun mu? Nasıl adlandırıyorsunuz? Sorun mu diye. Sorun mu diyor musun?
Sorun olabilir, evet.
Sorunu bulduktan sonra bir farkındalık yaşıyorlar bence. Ben benim sizin yaşadığınız gibi değil mi? O böyle o yüzlerindeki aydınlanmayı, bugüne kadar yaşadıkları işte o çözemedikleri sorunun e, sebebini gördükleri andaki o neden sorusunun cevabını bulmak çok kıymetli bence. İnsanı gerçekten çok meşgul ediyor çünkü zihnini, her şeyini.
Evet.
E sizin de dediğiniz gibi hep sizi geride tutuyor. Hep arkanıza bakıyorsunuz. Bir türlü önünüze bakamıyorsunuz. Karar verme yeteneğiniz olmuyor. Şey böyle mi göstermek lazım? Burayla çalışamıyorsunuz artık. Burayla e, yaşayamıyorsunuz hep. Hayatınızı hep buranızla yaşıyorsunuz.
Evet, evet, hep burası, burası yönetiyor.
Aynen hep burasıyla yaşıyorsunuz.
Sürekli, sürekli.
E, bir anda burayla yaşamaya başlayabiliyorlar mı? Onu sorayım. Bir umut olsun diye en azından.
Çok gördüm ama umut vermeyi de sevmiyorum.
Hı hı.
Ben de şey diyorum, umut yerine biraz daha iman etmek.
Hı.
Yani imandan kastım dini bir kısım değil de olana böyle teslim olmak, sürece teslim olmak.
Hı hı. Bir süreç, ona bir teslim olmak. Tamam, okey.
Umut da aslında bir taraftan e, hayal kırıklığına sebep olabiliyor Burcu Hanım. Yani umut etmek de yoruyor beni açıkçası.
Hı hı.
Hep umudun içinde kalıyorsun ve hep bir beklenti oluyor. Beklentinin ötesinde süreci gördükten sonra o demlenmeye izin vermek çok kıymetli ama şimdi şunu özellikle söylemek istiyorum bizim sektörümüzle ilgili olarak. Benim için aile dizimi, başka bir sistem, hepsi insana hizmet eder ya da hiçbiri hiç hizmet etmez.
Hı hı.
Çünkü mesele aslında öğrenciyle, işte bizim müşterimizle bağlanabilmemiz, bağ kurabilmemiz, sağlıklı bağı kurabilmek, onun alanlarını tanıyabilmek, anlayabilmek, duracağımız yeri bilebilmek, hat bilebilmek aslında ve bu bağlanmayı yapabilmek.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizim toplumsal olarak en büyük problemimiz bağlanamamak ve o yüzden bağımlanabilmek.
Hı hı.
Yani biz bağımlıyız ilişkilerde. Bağlanmadığımız, reddettiğimiz her yere de bağımlıyız. Düşünün, sevdiğimiz insanları günde iki üç dakika düşünürken sevmediğimiz, kafaya takıp cevap veremediğimiz insanlarla gece gündüz meşgulüz.
Evet, vakitler geçiriyoruz. Aynen öyle, doğru.
Düşünsenize, ben onu hiç istemiyorum, görmek istemiyorum dediğimizde bile sürekli bağımlıyız, sürekli orada dönüyoruz.
Evet. Aa, tamam.
Dolayısıyla burada sağlıklı bir bağ yok. O öfkeyle bile sağlıklı bağ kurduğumuzda ayrışırız aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla benim hedefim aslında göstermekten öte, göstermek yeterli mi? Hayır değil. Çünkü beyin eski hale çok alışmış.
Hı hı.
Nasıl hani bir yola alışırız ya, araba kullanırız, bir yol öğrenmişizdir oradan gitmeye. İstemsizce daha kestirmesini bulsak da ay yine buradan gittim deriz.
Hı hı.
Şimdi beyin bunu yapmaya çok alışık, alışkanlık haline getirmiş. Dolayısıyla onu kırmak için de süreye, küçük küçük çalışmalara, farkındalıklara da ihtiyaç var. Ve hani bu yapılanmada merkezine geri dönmesi, tekrar merkezinden çıkabilir, o erkek silsilesini gördü, tekrar ona tuzak kuran birisi olabilir. Örneğin hani aynı yerden gelebilir ona, fakat oradan çabuk dönebilir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Neden? Hani bilir, oyunun farkındadır ama bunun için de hep tekrar tekrar merkezi hatırlamak, merkeze dönmek için pratik etmek, belki çalışmak istediği uzmanıyla bu süreçlerde tekrar işbirliği yapabilmek çok kaliteli.
Hı hı.
Ama tekrar söyleyeceğim.
Hı hı.
Bana göre sistem bir şey yapmaz. Sistemlerin hepsi çok güzel, hiçbirisi işe yaramaz. Gerçekten çok samimi söylüyorum.
Çok iyi toparladınız, sağ olun. Çok, bir umut dolarız falan diye düşünmüştüm aslında ama bence e, umut da doluyordur insanlar zaten. Size danışanlarla olan e, paylaşımlarınızı da gördüm. O yüzden insanların e, yaklaşımını, o işte tekrar söylüyorum, o çözülme anından çıkan yüzlerindeki o aydınlanmayı, gözlerindeki ışıltıyı, kimi zaman gözyaşını falan çok tanıdık buluyorum ben. Ve e, Allah herkese nasip etsin diyorum. E, tekrar söylüyorum, biz yani süresel olarak biraz toparlamam gerekiyor izninizle. Eğer bir şey söylemek de isterseniz bu arada size de mutlaka söz vermek isterim. Eğer hayatınızda e, yolunda gitmeyen şeyler varsa, anlamlandıramadığınız, başınıza neden geldiğini anlamadığınız e, tekrarlar varsa, e, bunlarla ilgili bir çözüm arayışı içerisindeyseniz, tekrar söylüyorum, insan çoğu zaman hep böyle arkadaşlarıyla paylaşarak iyileşeceğini düşünüyor. Tabii ki her zaman hayatımızda olsunlar, anlatalım, saatlerce anlatalım. İnsan her, her zaman hayatımızda bizi saatlerce dinleyecek, defalarca yaptığımız hataya rağmen <laughs> bizi dinlemeye devam edecek arkadaşlar versin ama mutlaka bir bilene danışmak gerekiyor. Gerçekten yol gösterme açısından sizlerin çok faydalı olduğunuzu düşünüyorum. O yüzden bizim programımıza e, açık yüreklilikle söylediğiniz için de koşar adımlarla geldiğin, dediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Geldiğiniz için de çok çok teşekkür ederim ben.
Ben size çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Özellikle aile dizimi için söyleyeceğim. İnsan hayatında bir kere gönlünün yattığı birisiyle bunu deneyimlemeli. Güvende hissettiği bir alanda mutlaka deneyimlemeli.
Kesin.
Ayrıca şurada çok takılıyorlar. Hani hayatlarının deşifre olacağını düşünüyorlar.
Ay yok hiç.
Asla ve kata biz bugünle işimiz yok. Bugünkü ihtiyaçlarının e, ne olduğunu anlamakla işimiz var.
Evet.
Örneğin işte sadakatli bir ilişki ya da iş hayatında başarı, her neyse ben burayla ilgileniyorum. Gerisi sadece sistemlerine bakıyoruz ve o silsilede dediğiniz gibi neden duygusunun içinden çıkıp yüzünü yaşama döndüğünde yüzü, yüzlerinin nasıl ışıldadığını, Hani yanında olan yirmi dört saat gözünün içine bakan o adamı nasıl kolayca gördüklerini ve yıllardır göremediklerini o kadar çok deneyimliyorum ki.
Hı.
Ama bunu satıp da hayal kırıklığı yaşatmak kimseye istemem.
Ha.
Yani kendi süreçleri, kalp açıklıkları, güven duymaları çok kıymetli.
Kesin.
E, bu duyguyu yaşıyorlarsa biz buradayız.
Tamam, güzel. Çok teşekkür ederim. Çok çok mersi. Tekrar sağ olun. Ve sizlere de bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Eğer sormayı atladığım, yani süresel olarak da soramadığım çok şey var tabii ki, kabul ediyorum. Ee, konular varsa da lütfen her zaman biliyorsunuz zaten yorumlar kısmına yor- yazabilirsiniz. Biz kendisini tekrar ağırlayıp bu soruları sormak isteriz. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.